Herkese merhabalar, sayfama hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte çorbaya, pizzaya, kahvaltıya nefis bir köz sos hazırlıyoruz. Çorbalarınızda kullanabilirsiniz. Bu sos ile güzel bir domates çorbası hazırlayabilirsiniz. Pizzanıza sos olarak kullanabilirsiniz. Kahvaltılarınızda ekmeğe banarak yiyebilirsiniz. İlk önce bir buçuk kilogram kapya biberi yıkadıktan sonra yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine yerleştiriyorum. Tepsiye yerleştirdikten sonra iki yüz yirmi derece önceden ısınmış alt üst derecede közlüyorum. Tamamen güzelce közlensin. Kapya biberler közlenirken domatesleri hazırlıyorum. bir buçuk kilogram kapya biber için iki kilogram domates kullanıyorum. Domatesleri ortadan ikiye kesiyorum ve kestiğim kısım üstte kalacak şekilde yerleştiriyorum. Aralarına üç baş ayıklamış olduğum sarımsağı koyuyorum. Özellikle aralarına koyuyorum ki közlenirken fazla kızarmasın, böyle yanmasın. Biberlerden sonra domatesleri de iki yüz yirmi dereceye gönderiyorum. Biberlerimiz bakın fırından çıktı. Biberler fırından çıktıktan sonra şimdi kabuklarını temizliyorum. Güzel közlendiği için çok kolay bir şekilde kabukları da temizleniyor. Bu şekilde biberlerimizin kabuklarını temizleyelim. Kabuklarını temizledikten sonra iç kısmını açıyorum. Sap kısmını ve çekirdeklerini çıkartıyorum. Çekirdeklerini temizledikten sonra iri parçalar halinde doğruyorum ve direkt tencerenin içine ekliyorum. Ekstra böyle küçük doğramanıza kesinlikle gerek yok. Bu şekilde ilave edelim. Bütün biberlerimizi temizleyip tencereye koyalım. Biberlerin hepsini gördüğünüz gibi bakın tencereye koydum. Domateslerimiz de çok güzel bir şekilde közlendiler. Bakın görüyorsunuz. Domatesleri de aynı işlemi yapıyorum. Kaşık yardımıyla alıyorum. Bakın kabukları rahatlık ile güzel közlendiği için çıkıyor. Ve tencereme koyuyorum. Sarımsakları da tencereye ekliyorum.
Bütün malzemeyi tencereye koyduktan sonra bakın görüyorsunuz. Malzemeleri ilave ettikten sonra eğer ki seviyorsanız, yani daha doğrusu acı seviyorsanız iki üç tane acı biberi buraya ilave edebilirsiniz. Acı biberler çok ince olduğu için közleyerek eklemedim. Tabii ki sizler son aşamada ilave edip közleyebilirsiniz de veya hiç koymayabilirsiniz de. Ben bir tık acı sevdiğim için içine ilave ediyorum. iki üç tane acı biberi doğrayarak ekliyorum. İçinin çekirdeklerini koymuyorum. Biberlerini de koyduktan sonra ocağa koyuyorum ve pişmeye bırakıyorum. Çok uzun süre pişirmiyoruz. Hepsi közlendiği için çok çabucak oluyor. Şöyle bir karıştırıyorum ve kaynamaya başlayınca sadece on dakika kaynatıyorum orta ateşte. Orta ateşte on dakika kaynadıktan sonra tamam demektir. Kaynayan domates, köz biber ve sarımsağı bakın blenderdan geçiriyorum. Çok güzel bir şekilde hepsi parçalandı köz sosumuz. Şimdi buraya ilk önce sirkesini ekliyorum. iki üç yemek kaşığı sirke yeterli gelecektir. Sirkesini ilave ettikten sonra bir çay bardağı zeytinyağı ekliyorum. Özellikle zeytinyağı kullanalım lütfen, daha güzel olacaktır sosumuz. Ve bir yemek kaşığı kaya tuzu ekliyorum. Karıştırıyorum. Bu aşamada karıştırıp bir taşım kaynatıyorum. Uzun süre pişirmiyoruz. Bir taşım kaynaması yeterli. Kıvamını görüyorsunuz zaten koyu kıvamlı. Koyu kıvamlı olduğu için de kaynadıkça etrafı kirletebilir, sıçrayabilir. Sadece bir taşım kaynatmamız bizim için yeterli. Sosumuz bakın kenarlarından kaynamaya başladı. Küçük küçük kaynıyor. Söylediğim gibi sadece bir taşım kaynaması yeterli lezzetlerin bütünleşmesi için. Bir taşım kaynadıktan sonra daha önceden kavanozları sıcak suda kaynatıp kuruluyorum. Kapakları da aynı şekilde kaynatıp kuruluyorum. Diğer tariflerimde gösterdiğim için bu defa kaynatma işlemini göstermedim. Şimdi kaynatmış olduğum kavanozlara ve kuruladığım, bunu da söylemek istiyorum, kavanozlara sıcak sıcak ocaktan almadan hemen sosumu koyuyorum. Köz sosumuzu bu şekilde koyduktan sonra eğer ki kenar kısımlarına geldiyse mutlaka kurulayalım ve tam olarak da doldurmuyorum gördüğünüz gibi. Kapağını sıkıca kapatıyorum ve sosumuz bu şekilde. Bütün sosu kavanozluyorum. Sosu kavanozlara koydum gördüğünüz gibi.
Hazırlamış olduğumuzdan bu kadar malzeme çıktı. Kaseye koydum sizlere. Bakın rengini görüyorsunuz. Çok güzel bir rengi var. Nefis bir köz sos oldu. Söylediğim gibi çorbalarınızda, pizzalarınızda kullanabilirsiniz. Kahvaltılarınızda özellikle ekmek banabilirsiniz. Çok lezzetli, güzel bir kışlık sos oluyor. Makarnalarınıza da özellikle çok yakışacaktır. Bunu da söylemek istiyorum. Kavanozlarımızı görüyorsunuz. Bir gece bu şekilde beklediğinde de vakum tutacaktır. Kesinlikle ters çevirmenize de gerek yok. Sosumuz artık hazır. Videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.